Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi çok efsane bir video karşınızdayım bu arkadaşlar. Maça Tepki serimizin yeni bölümünde, aynı zamanda Maça Tepki serimizin yeni bölümü konuşalım futbolunda otuz dokuz veya kırkıncı bölüm falan yapıyor arkadaşlar. Bugün ben her zaman biliyorsunuz artık her videomda, her futbol videomda söylüyorum zaten, kanalımız yüzde altmış futbol üzerine fanatik bir Beşiktaşlı olarak Beşiktaş Medipol Başakşehir maçını izleyeceğim. E, yine dedem de olacak yanımda ama onun sadece sesini duyacaksınız dediğim gibi her zaman olduğu gibi yani. E, çok önemli bir maç bizim için. Beşiktaş'ımız olarak yenersek eğer üç puanın sahibi olacağız. Şampiyonluk yolunda farkı beşe çıkaracağız. Biliyorsunuz e, Ankara Gücü Galatasaray'a koydu. <laughs> Ondan sonra Fenerbahçe'de Alanya'yla berabere kalmıştı. Ondan sonra üstüne üstlük bir de neydi? Sivasspor'la da berabere kaldı Galatasaray. Bu hafta Kayseri'yi de yenemeyeceklerini düşünüyorum. Dediğim gibi Fenerbahçe'yi bir tık daha çok seviyorum ama Galatasaray'dan nefret ederim yani. Ee, ben ama ben Beşiktaş olarak bu sene Kara Kartal'ın şampiyon olacak diyorum umarım yani. Ve skor tahmini yapmak gerekirse Medipol Başakşehir'de Vişça geri döndü. Evet, biraz daha geri kapanacaklar ama kontra bulduklarında çok açırlarsa biz mutlaka gol buluruz diyorum. Evet, bu sene Medipol Başakşehir rezil yani. Futbolda her şey dediğim gibi, o yüzden en güzel hobilerden biri futbol, en güzel hobi futbol hatta. Ee, her şey olur. Geçen sene de şamp- Süper Lig'in şampiyonu olan takım bu sene küme düşme hattında on yedinci sırada, tamam on yedinci sırada ama kazanmak onlar da isteyecektir ama yani on yedinci sıradalar, bir hırsla böyle atak yaparlarsa yakalarız diyorum ben iki sıfır. Eğer ilk yarıda çok gol atarsak üç sıfır olacağını düşünüyorum ama genel tahminim iki sıfır ya da üç sıfır alacağız diyorum arkadaşlar. O zaman maça tepkilerde görüşelim. Yes be. Ve maç başladı.
Beşiktaş mücadelesi başladı.
Yes. Dediğim gibi üç sıfır inşallah.
Vida.
Yes.
De Souza'ya.
Evet, bu maç Sergen Hoca tribünde bildiğiniz gibi üst üste dört maçta sarı kart gördüğü için e, o yüzden Murat Şahin şu an bizde kenarda.
Josef de Souza araya giren Deniz Türüç topu kazandı. Deniz pası.
Şu an Başakşehir atak yapıyor.
Ulan manyaklaşmayın işte.
Dikkat.
Aleksic. Şimdi Berkay.
Aleksic Berkay'a döndü.
Berkay. Mehmet Topal.
Dikkatli olmamız lazım. Bu maç alacağımızı düşünüyorum ve dört kişi bizim sarı kart sınırında sanırım ama biz sarı kart sınırını düşünmeyeceğiz.
Rafael. Crivelli. Deniz Türüç.
Şampiyonluğu düşüneceğiz.
Deniz Türüç.
Bu maçı kazanırsak yüzde altmışlık bir adım atmış oluruz. Eğer derbiyi kazanırsak haftaya Fenerbahçe'de yüzde yetmişlik bir adım atmış oluruz.
Baskı Başakşehir'den orta geldi Crivelli.
O yüzden önemli olan şampiyonluk diyordum.
Gol pozisyonu direkten döndü.
Aman.
Ulan.
Of.
Aleksic vurdu. Üst direkten döndü top.
Aman. Daniel Aleksic, Crivelli Aleksic oynadı.
Başakşehir gole yaklaştı. Dördüncü dakikada.
Daniel Aleksic vurdu direkten döndü. Defans açıklar vermeyin diyorum. Hadi bakalım inşallah alacağız.
Aleksic.
Enerjim yine. Ya faul ver hakem.
Rakibini perdelemiş Şehir Fatih Terim Stadyumunda.
Ay, bu sefer biz direğe takıldık. Çok iyi geldik orada Rozier ile.
Direklere takılıyor oyuncular bu akşam.
Seken topa bakın düştü. Sol ayakla çok iyi vurdu gelişine. Sol direkten top dışarıya çıktı.
üç dakika içinde iki direk.
Şanssızlık. Daniel Aleksic de direğe vurmuştu.
Bir Beşiktaş kalesi, bir Başakşehir kalesi.
beşinci dakikada, şimdi dokuzuncu dakikada Abubakar'la direkten kaçırdık.
Bu kez de Abubakar'la gole yaklaştı Beşiktaş.
Gol geliyor ama.
Çok sert bir şut Abu Cüneyt Çakır.
Ve elle oynama. Güzel. Çok yakın bir yerden frikik kullandık. Burada Abubakar geriye doğru bıraktı.
Abubakar'ın şık pası ardından Josef de Souza, Ponk'un elle oynadığını belirtti Cüneyt Çakır.
Josef havadan araya bırakıyordu. Tam atsa Abubakar net golü bulurdu. Pong elle oynuyor.
Çok yakın bir yer.
Tehlikeli bir yer, tehlikeli bir nokta.
Ceza sahasına haydi bakalım. Ljajic on birde.
Serbest vuruş kullanacak Beşiktaş.
Aradan çok iyi paslar bekliyoruz ondan. Şu ana kadar pek oyun içine katkı yapamadı ama
Adem Ljajic topun arkasında.
Ya Adem bırak sen de be.
e, belki bir free kick'ten güzel olabilir yani.
Barajın yerini ayarlamakla meşgul.
Bakalım. E, bu arada Larin'le gol atıyorduk. Olmadı. Haydi bakalım. Şu an free kick kullanılıyor.
Topu vuramıyorsun.
Barajda bir itişme var Mehmet Topal'la.
Kritik bir an. On dördüncü dakika Fatih Terim Stadyumunda Raşit Ghezzal de topun arkasında.
Yani pardon, sen oraya geç ben buraya geçeyim tartışması var diyebiliriz diyelim. Mehmet Topal'la Crivelli arasında. Şimdi Ghezzal'la Ljajic topun arkasındalar.
Ljajic mi vuracak, Ghezzal mi vuracak?
Kim vuracak? İkisi de güzel vuruyor. Zaten takımın yüzde elliye elli ikisi tane serbest vuruşçusu, onlar başka çok iyi vuran yoktur herhalde.
Barajdaki oyuncuları uyarıyor Cüneyt Çakır.
Belki biraz Aboubakar. Şimdi Ghezzal mi vuracak, Aboubakar mı?
Dakika on dört.
Ghezzal mi Abu mu diye bakıyoruz. Raşit Ghezzal ve Vincent Aboubakar topun başında. Takımımızın en etkileri, en etkilileri bu sene.
Ljajic geldi. Ljajic vurdu dışarı.
Ljajic vurdu.
Ulan sen lan vuramıyorsun lan, bırak Ghezzal'a be.
Dışarıya gitti.
Pis herif.
Barajı geçti.
Neyse olsun.
Üstten dışarı yolladı Adem Ljajic.
Güzel güzel alacağız inşallah. Yeah.
Nasıl topu
Ayrıldı.
Josef'ten hiç yapmadığı bir hata.
Crivelli. Crivelli. Kaleci Ersin.
Wellington'dan da sıyrıldı ama Ersin.
Crivelli çok iyi taşıdı.
Ersin, Ersin, Ersin.
Çok iyi getirdi oraya kadar.
Çok kişinin şikayet ettiği kaleciler.
Ersin'i geçemedi.
Defansların e, yaptığı hatalarda bizi kurtardı.
Çok kritik müdahale.
Bravo Ersin.
Ersin'den geçit vermedi Ersin.
Josef hiç hata yapmazdı. Yani Atiba gibi yüzde doksan, doksan beş her maçın kusursuz oynadı ama bu hata olmadı Josef. Olmadı. Wellington da orada çok kolay çalım yedi yani ama kalecilerimiz kurtardı. Yani yüzde altmış defanstan hata geliyordu gollerde.
Şimdi Josef de Souza. Başakşehir çok yaklaştı gole.
Defansa toparlanmıştı ama bu hata olsun, bir kere olur ama daha fazla yapmamamız lazım.
Crivelli ile Ersin kalesinde başarılı pozisyonda.
Kaleciler burada kurtardı bizi diyebiliriz. Yani ee, böyle.
Skorun sıfır sıfırda kalmasını sağladı Ersin.
Yes, alacağız be. Bravo Atiba ile Josef, çok iyisiniz yani.
Raşit Ghezzal.
Her yaptıkları hamle kontra çıkarmıyor. yüzde doksan çıkarmıyorlar yani.
Vida.
Güzel. Bu arada dediğimin Larin'in vuruşu, Volkan Babacan da kaldı kafa vuruşu.
Ljajic.
Güzel güzel. Yani bakalım iki tarafta atak yapıyor ama yüzde yetmiş altı bir top oynamamız var.
Josef de Souza.
Yine paslı Beşiktaş oyunu oynuyoruz. Efsane bir oyun.
Atiba tekrar.
Ee, biraz daha ofansif oynarsak atacağımızı düşünüyorum ben.
Bıraktı Wellington'a.
Yes.
Wellington, Aboubakar kendini gösterdi, yaklaştı oraya doğru.
Bu arada arkadaşlar yani en iyi futbol değerlendiren benim, size de en az altmış like bekliyorum, atarsınız. He. Şimdi Ghezzal
Ortayı Raşit Ghezzal bıraktı
Şerefsiz.
oynadı. Çok güzel ama Rozier kafasına çarptı Hasan Ali'nin e, taç.
Rozier'e. Onun pasında Hasan Ali'den top dışarı gitti.
Kafa vuruşuna çıkıyor ki siz de faul veriyorsun Cüneyt Çakır.
Epureanu.
Ya da şerefsiz diye yani ya.
Deniz. Top.
Alacağız.
Ve onunla oynamak istedi Aleksic.
Ljajic çok yumuşak ya. Çok yumuşak kontra yiyoruz.
Kademede Rozier.
Yani adam koşarken sana ufak bir hamle yapıyor, düşüyorsun.
Rozier sıyrıldı Aleksic'ten.
Bize şey başkasına yapılsa bu çalma deriz.
Sol tarafta N'Sakala'ya. Adem Ljajic.
Galatasaray Efe'ne yapılsa. Yani Ljajic biraz daha sert oynaman lazım. Biraz daha ofansif oynarsak alacağımızı düşünüyoruz. Haydi.
Joseph.
Bakalım. Şimdi Ghezzal, Rozier. Orta mı gelecek, taç. Gol!
Beşiktaş Larin'le bir sıfır öne geçti Başakşehir karşısında.
Gol! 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 Gol geliyor. Gol geliyor.
Murat Şahin'le buluştu.
Gol geliyor.
Bir sevinç yumağı.
Gol! İşte bu.
Beşiktaşlılar büyük bir sevinç yaşıyor.
Larin diyebiliriz burada.
İlk yarının son anlarında Beşiktaş golü buldu Larin'le.
Atiba yine Atiba takımın bel kemiği, her zaman diyorum yüzde yetmişinde gollerde savunmada katkısı var. Yes. E, topu çok iyi getirdi oradan sağ kanattan ve içeriye doğru çıkardı, sol aşağı doğru.
Çok ilginç bir gol. İzleyeceğiz birazdan. İşte Rozier'in pası Atiba'ya.
Bakın burada Rozier güzel attı.
Atiba böyle çevirdi.
Atiba Ponk'tan çevirebildi içeri.
Abubakar boş pozisyonda vurmadı.
Abubakar sekti.
Larin dokundu.
Larin dokundu ve Epureanu çıkarmaya çalışırken kendi kalesine gönderiyor diyebiliriz.
Sekti top ve Larin'le ağlara gitti. İşte Epureanu böyle zorladı çıkarmak için ama başarılı olamadı.
İşte bu be. İşte bu. Yes.
Larin'le Beşiktaş bir sıfır önde Başakşehir deplasmanında.
Gol geliyor. İşte bu. Arkadaşlar. Gol geliyor. Epureanu çıkarmaya çalışırken atıyoruz. Çok iyi ofansif olarak baskı yaptık. Zaten dakika kırk üçte attık. İlk yarı bir tane, ikinci yarı bir tane daha atacağımıza inanıyorum ben.
Medipol Başakşehir sıfır, Beşiktaş bir.
İlk yarı değerlendirmemi ilk yarı bitince yapacağım. bir sıfır oluyor Larin. Galatasaray şampiyonluk yolunda büyük bir e, katkı daha sağlıyor. Bu maçı yenersek yüzde altmış bir katkımız olacak şampiyonlar.
Golü geldi Fatih Terim'in ardından.
Yes. Ve ilk yarı sona erdi. İlk yarıyı bir sıfır Beşiktaş sakin önünde kapattık. yüzde kırk e, şans faktörü baktı golde olsun ama biraz da bizde olsun. Hep yüzde doksan Galatasaray'da oluyordu şans faktörü. Bazen Fenerbahçe'de oluyordu. Bizde de oldu bu sefer golde. Larin iyi dokundu. Abubakar yani bir önceki maçtaydı ama ondan önceki üç dört maç hep böyle aldığı topu eziyor. Etkisi yok ama bu maç öyle değil. Alıyor işte topuk pası yapıyor. Geriye böyle ne bileyim teknik oynuyor. Daha çok zaten teknik bir oyuncu Abubakar ama e, böyle topu çok ezmiyor bu maç. Zaten şut çalışmışlardı ama biraz da pas çalışsın. Pasör bir santrafor değil pek ama olsun güzel. O Abubakar'ın golde bayağı katkısı var. Asisti Abubakar'dan diyebiliriz. Geriye e, doğru çıkardı orada topu, top sekti Ponk'un ayağından ve e, önüne düştü Larin'in. E, daha doğrusu zor pozisyondu. Karşısında e, puan vardı. Vurdu. Sonra Epureanu topu çıkarmaya gitti ama yetmedi. E, <laughs> Başakşehir dokuz on kişi hep defansta oynadılar. üç dört kere geldiler e, bizim sahamıza. E, dördünde de ama çok etkili geldiler. Bir geldiler, bir geldiler diyebiliriz. Biri direkten döndü zaten e, beşinci dakikada Aleksic'le. Birini zaten onun da e, tepkisini vermiştik. Kaleci de kaldı. Ersin son anda çıkardı. Biri Ersin'in üzerine gitti. Biri de dışa gitti. Yani üç dört geldi ama başarılı geldiler. Biz yedi sekiz kere geldik kanattan gelmelerimizi sayarsak. Yine yüzde altmış bir altmış iki bizim topla oynamamız vardı. Yani yes. Cidden. yüzde altmış bir bizim top oynamamız vardı ve e, Başakşehir kendi büyük takıma karşı daha hırslı, hırslı oynuyor. yüzde yetmiş büyük takıma karşı bir hırsı daha iyi oynuyor. Yani zaten stoperlerinde bir sorun yok ama orta sahası biraz etkisi. Bu maçta Berkay Özcan pek bir şey yapamadı. Yani mesela orta saha, orta saha örneği verecek olursam e, dediğim gibi e, ama e, Anadolu takımlarına karşı Anadolu takımları da defans kapıldığı için en iyi kontra hata yapan gol buluyordu yani. O yüzden biz şimdi geriye atmıyoruz. Pas yapıyoruz. Pas yapınca Başakşehir'in kafasını dağıttık ve e, bir sıfır e, bu, bu sefer küme hattındalar. Zaten böyle pas yapılan takımlara pek e, karşı koyamıyorlar diyebiliriz. Ama tabii ki onların da atakları vardı. Sıfır değillerdi yani maçta ama E, biz daha etkili paslarımıza falan. İlk yarıyı bir sıfır önde kapattık Larin'in golle. E, Larin'in golü, golü Larin'e yazdığımız için on dördüncü golü o da Aboubakar da on beş. iki santrafordan yirmi dokuz gol. Süper Lig'deki en iyi santraforlar bizde, yani Beşiktaş'ımızda cidden. İlk yarıyı bir sıfır önde kapattık Larin'in golüyle ve ikinci yarıda da ben e, en az bir golü atıp maçı alacağımızı düşünüyorum. Umarım tabii. Başakşehir'de atabilir, hiç belli olmaz ama ben böyle paslı güzel oynarsak alacağımızı düşünüyorum. Biraz daha ofansif oynarsak ikiyi de atarız. İkinci yarıda görüşelim o zaman. Y E E S. İkinci yarı başladı. Bu Başakşehir'in kapandığı defans anca bizim gibi Süper Lig'in en iyi oynayan takım açabilirdi.
Beşiktaş iki bin on dört iki bin on beş sezonundan bu yana Süper Lig'de en fazla isabetli pas yaptığı ilk yarıyı oynadı değerli izleyiciler.
Bence şu an en iyi oynayan biziz. Sonra Fener Galatasaray'da aşağıda. E, biz bu e, kanattan bindirmelerle bu defansı açabiliriz.
dört yüz on altı isabetli pas yaptı siyah beyazlılar ilk kırk beş dakikada.
İkinci yarı başladı. Haydi bakalım yeah. Ve maçın ilk sarı kartı Alex'e çekti.
Deniz ve Giuliano ikilisi geldiler.
Aboubakar yaptı hareketten. Şu an güzel aldı Sakala.
N'Sakala orada bir bacak arası yaptı Giuliano'ya.
Joseph. Evet.
Hadi lan bitiyor.
Ve beraberlik golü geliyor. Hatça yine.
Aptallar.
Deniz Türüç'ün ikinci golü bu sezon.
Ya oha.
Hadi lan.
Siktir.
Bomboş Deniz Türüç kafayı vurdu, topu ağlara yolladı.
He. Nerede? Stoperler, şeyler nerede?
Bakıyoruz, tekrar pozisyonu izliyoruz.
Yok.
İşte Crivelli.
İşte burada Crivelli
Şuraya bak.
Burada çok
koparıyor topu Wellington'dan.
Vidaya bak. Ne yapıyor?
artistik bir pas.
Bırakıyorlar, gol atmaya gidiyorlar.
Güzel bir pas atıyor. Geriden de çok seni ben de ya. Of.
Yaralar.
Aleksic burada yaptı ortayı, çok iyi orta. Kafa vuruşunda Deniz Türüç.
Şuraya bak.
Aleksic Crivelli Alexic'e bıraktı. Alexic'in açtı ortada Deniz Türüç sol tarafa doğru çok güzel bir kafa vuruşu.
Medipol Başakşehir bir, Beşiktaş bir.
Yani Beşiktaş'ımız uzak gol yedik.
N'Sakala, Vida'ya.
Çok sinirliyim cidden ya.
He.
Olamaz ya abi.
Eşşoğlu eşekler.
Wellington.
Aa, golü yedik.
Rozier.
Deniz Türüç'ten bir bir oldu.
Crivelli dokundu.
Ben iki bir yapacağımızı düşünüyorum.
Taç Beşiktaş'ın.
Biraz daha fazla oynamamız lazım. Kenardan bindirmeleri yaparsak Aykut Kocaman hep defansı kapanıyordu. Bir kontradan bulduk. Kenardan bindirme yaparsak iki bir yapacağımızı düşünüyorum ya. Kaç maçtır gol yemiyorduk ya. Kafa atıyorum ya aslında.
At ulan.
beş altı maç, yedi altı maçtır.
İnek arabası sen de.
Bir kez daha taç kullanacak Beşiktaş.
Neyse arkadaşlar, ben iki bir yapacağımızı düşünüyorum. Deniz Türüç güzel bir kafa vuruşu attı. Aslında çok bir bireysel hata yok. Belki defans vurdurmayabilirdi ama yapacak bir şey yok. iki atacağımı düşünüyorum.
Gol öncesi Aleksic'in pozisyonu geldi ekranlara.
Keşke yemeseydik ama iki atacağız bence.
V A R merkezinden gelen offside.
İnşallah. İnşallah. Adamlar gol attı. on kişi kapanıyor.
Hiç oynamıyor bu Rozier
Biz
Taç
ya.
çok iyi oynarsak eğer
kullanacak Başakşehir.
Şerefsiz.
e, aralara akarsak bir iki pozisyonda golü buluruz yani. Nasıl gol yedik ya? Eğer aralara çok iyi akarsak o aradan pasları Ghezzal ve e, Ljajic'ten bekliyoruz.
Hasan Ali.
İlk yarı pek yapamadılar. Bir iki kere yapabildiler. Onları yaparsak atarız.
Deniz Türüç dokundu. Güzel hareket izledik.
Josef'in vuruşunda Volkan çok iş kaldı. Josef çok iyi vurmuştu ama atak devam ediyor şu an.
Atak devam ediyor. Wellington. Ghezzal.
Wellington bazen pas hataları yapıyor. Hadi Ghezzal senden bir oyun bekleyecek
Hadi lan.
Atamadı. Şimdi Crivelli.
paslar bekliyorum derken Crivelli attı.
Bir yara. Top atamıyorsun lan ceza.
Deniz.
Dikkat dikkat, taşmamız lazım. Aman.
Deniz Kri Adem Ljajic'e
Larin son anda dokunamamıştı ve orada bir pozisyon var. Bence penaltı, yani tam incelemedim. yüzde altmışa kırk, ben altmış yüzde altmış penaltı diyorum.
ve Hasan Ali Kaldırım'a sarı kart gösterdi Cüneyt Çakır.
Ee, Josef'in Mustafa Okan Babacan çok iyi çıkarmıştı. Olsaydı müthiş gol olurdu. Hala aklım onda.
İşte yaşananlar az önce, gerginlik,
Ama bence penaltı olabilir bu pozisyon. Geçen hafta aynı penaltıyı e, Galatasaray'a verdi. Bize dinlemedi bile şu an VAR'dan.
tansiyon bir an için yükseldi.
Dinlemesi lazım bence yani. Tansiyon yükseldi şu an maçta normal. İnşallah alırız. Arkadaşlar şu an birden siz de şaşırdınız. Birden farklı bir eve geçtim. E, altmış ikinci dakikadan sonra maçı izleyemedim. Çünkü biliyorsunuz hafta içi anneannemde kaldığım için eve geçmem gerekiyor. dokuzda da sokağa çıkma yasağı olduğu için mecbur çıktık altmış ikinci dakikada ve altmış dörtte arabadan maç kulüpten takip, takip ediyordum. E, altmış dörtte Vento şimdi geldim, golleri izledim. E, önemli pozisyonlara bir beş on dakika falan baktım. Zaten e, yirmi sekiz dakika çıkmışım, on dakikasına falan baktım. Şimdi son dakikanı değerlendirip maçı da genel böyle beş dakika değerlendirip e, bu maçı tepkimizi noktalayacağım. Dediğim gibi kusura bakmayın. Son yirmi sekiz dakikada üç gol oldu şansıma. Ama çok güzel maç oldu cidden. İlk yarısı altmış ikinci dakikaya kadar da çok zevkliydi. Sonrasında gollerle falan daha da şenlenmiş maç. E, Beşiktaş'ımızın ikinci golünde yani altmış dördüncü dakikada ben çıkmadan hemen önce aslında o golü de gördüm diyebilirim yani. E, iki bir olan pozisyon Wellington e, Ghezzal'ın ortasında çok güzel sırtmış kafayı yerden sektirerek Gökhan Gönül de atardı böyle e, bizdeyken yani bir iki tane golü vardı böyle. Kornerde yapabilecek en güzel kafa vuruş tekniği bu, sıyırtarak yere doğru çok güzel sol tarafa doğru bitirmiş Wellington, iki bir yapmış. Sonrasında çok şansa bir gol. Hem bizim ilk gol de şans diyeceksiniz tamam ama yani bu bizim ilk gol kadar değil. Bu direkt önüne çarpıp düşüyor yani bizim ilk golde emek de var. Eee Burada direkt Mehmet Topal topu getirirken e, orta açıyor. Orta bizim e, Rozier'den sekiyor. Tekrardan Mehmet Topal'a çarpıp Dembaba'nın önüne düşüyor. Ve Demba Ba atıyor, sonra da sevinmiyor. Eski bir Beşiktaş, Beşiktaş'ın unutulmayacak kral yani ilk on forvetinden biri zaten. O yüzden sevinmiyor da zaten. E, ama e, bakın burada da pozisyonu gördüm zaten. Bunda, e, Ha pardon, bu, ma- bu maç değil zaten, doğru. Ee, Aspor'a çıktı burada şu an. Ee, sonrasında arkadaşlar iki iki oldu durum ve Josef de Souza seksen beşinci dakikada efsane bir gol attı. E, atmış yani izledim dediğim gibi on dakika detaylı olarak. E, veriyorlar içeri topu, Souza düzeltiyor böyle, önce şöyle düzeltiyor yarım voley gibi yaparak, sonrasında da vuruyor topu top havadayken müthiş bir gol. E, tam böyle üste doğru gidiyor, sol üste doğru top ve Josef de Souza'nın zaten hatası oynuyor. Atiba gibi yüzde doksan beş hatası oynuyor. Pasları da çok iyi, araya girmeleri de çok iyi, takımın en iyisi şu an bel kemikleri. Atiba ilk golde de e, bindirip onun sayesinde gol atmıştık. Atiba ve Josef bu maçların kralları diyebiliriz. E, tabii ki Wellington da golü öyle deyip geçilemez ama e, tabii ki o da kornerden Ghezzal da çok iyi orta kesmiş ama Wellington'un da golü güzel tabii ki. Ama bizim orta sahalar bence Süper Lig'de şu an en iyi defansif orta sahalar Atiba ile Josef, hatası oynamaları yanında biri asist, yani asist diyebiliriz. Aslında asist Aboubakar yaptı ama oraya bindirmek çok önemli. Biri ilk golde gole çok büyük bir katkı. İkincisi de e, ikinci yani en iyisi takımın Josef de Souza da e, üçüncü golde müthiş bir payı var. Yani pardon, müthiş bir pay daha diyorum. Evet, konuşamadım işte sevinçten. Yani Taksi, e, arabada çok sinirlendim iki iki falan olunca ama üç iki olunca coştum cidden ben de. E, dediğim gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi telefonu çalmıştı. E, sonrasında dediğim gibi e, maçı genel olarak değerlendirmek gerekirse Başakşehir zaten hem bir kısa klasik bir Aykut Kocaman oyunu, e, dokuz kişi defans kontraları iyi değerlendiriyorlar. Hem de Başakşehir zaten genelde defansa kapanan bir takımdır. Bu savunmayı genelde böyle kenardan koridoru iyi kullanarak açabilirsin. Onları da yapan bizim yani hem defansif orta sahamız ama takımın her yerine başı olan Atiba ilk golde ilk o kenardan koridoru açtı. Sonrasında e, ikinci yarıda izlediğim özetlere de bakarsak altmış ikinci dakikaya kadar da zaten izledim. Ghezzal tamam belki çok etkili değildi ama yine kanatları bence elden geldiğince iyi kullandığını düşünüyorum. Betke, bekler etkisizdi biraz bu maç ama yine de onlar da ellerinden geleni yaptı. Yani çok kötüydü diyeceğimiz bir oyuncu yaklaşık on beş yirmi maçtır. Hatay maçından beri yok. Hatay maçında en son Stoperleri çok eleştirmiştik. Onun dışında o Hatay maçından sonra on on beş maçtır. Hiç öyle bu çok kötüydü, bu maçta rezildi diyebileceğimiz bir oyuncu çıkmıyor maşallah diyelim. Nazar değmesin takımımızda. Ve e, söylediğim gibi müthiş bir maç oldu. Cidden zevkli bir maç oldu. E, o savunmayı zaten açabilecek bir biz açardık. Bir de belki Fenerbahçe açardı ama bizim maçımız olduğu için zaten e, bence şu an e, Süper Lig'de en iyi oyunu kuran takım biziz ve paslarımızla falan Başakşehir'in kafasını dağıttık ve savunmayı açabildik. üç ikide deplasmanda maçı almış olduk. Larin, Atiba, Josef ama ben burada bir parantezi bizim özellikle orta sahalarımızı açarım. E, Josef ve Atiba'ya Süper Lig'in şu an en iyi orta sahaları Gustavo ile birlikte ama Gustavo sakat olduğu için yaklaşık bir buçuk iki aydır, bir, bir buçuk aydır diyeyim yani. E, daha yeni iyileşti ama o yüzden bence Süper Lig'in en iyi orta sahaları bizde ve en çok e, gol atan forvetler, yani sırf forvetlerimizden otuz golümüz var. En iyi forvetler ve en iyi orta saha bizde olduğu için çok şanslıyım. Müthiş bir maç değerlendirmesi oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Takipte kalın ve bay bay. Efsane şekilde Başakşehir'e koyduk. Yes be. üç iki bir şekilde kazandık. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Yes.